Herkese selamlar. Ayhan Kayan Kripto Para YouTube kanalı, hepiniz hoş geldiniz. Binance'deki son zamanlardaki Web3 ön satışları, Wallet Connect Launchpool'u, BNB gibi genel konuları bu videoda herhangi bir yatırım tavsiyesi olmadan sizlere ileteceğim. Eğer videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyelim. Evet, cansız bir piyasa var. Bunu zaten uzun süredir Twitter'da da short yönünde olduğumu söylüyordum. Bugün Telegram kanalımda da bundan bahsettim. Bu piyasada tek yapılacak şey ufak ufak paramızı korumak. Belki short işlemlerle hedge etmek ama bu da çok tecrübe gerektiren bir şey. Bunun dışında da ufak ufak pasif gelir elde etmek olabilir. Launch pool'lar bunun için özellikle elinizde sabit BNB tutuyorsanız ki BNB hani bu piyasada iyi direndi, bunu kabul etmek lazım. Ve direnmeye de devam ediyor. Biz de bu launch pool'lardır, ön satışlardır ufak ufak kar etmeye çalışacağız diyelim. Öncelikle Wallet Connect projesinden bahsedelim. Wallet Connect aslında kripto paralarla haşır neşir olan herkesin bildiği bir cüzdan ve yine kripto para saklama ile ilgili birçok teknolojiye sahip bir proje arkadaşlar. Basit bir cüzdan projesinin ötesinde de bir proje olduğunu söyleyebiliriz. Yani önemli bir listeli ve önemli bir launch pool projesi arkadaşlar. Baktığımızda toplam arzı 1 milyar adet olacak ve ben bu videoyu yaparken launch pool başlamış olacak. Yani bu gece başlıyor. Ben bu videoyu yayınladığımdan birkaç saat sonra başlamış olacak. Launch pool'a 40 milyon adet WCT ayırmışlar. İlk listeleme anında bu bilgi önemli. 186 milyon adet olacak. Yani %18'i olacak. OP mainnet'inde yayınlanmış olacak. 15'inde de listelenecek Launchpool. BNB ile, FDUSD ile ve USDS ile katılabileceksiniz. Aynı zamanda Binance TR üzerinden de BNB ile katılabileceksiniz ama BNB stake etmeniz lazım. Burada da aynı şekilde Launchpool'da paralarınızı kitlemeniz lazım. Eğer önde BNB'leriniz kilitliyse zaten otomatik katılım oluyor. Günlük kazancı ve fiyat tahminine gelirsek tabii ki de piyasa çok karışık arkadaşlar. 15'inde ne olacağını hiçbirimiz bilemeyiz. Eskisi kadar rahat fiyat tahmini yapamıyorum. Ancak son projelerin üstünde bir fiyatı market cap olacaktır. Son listelenen projelere bakarsanız daha üstünde olabilir. Açıkçası 1 doların üstüne rahatça fiyatlanabilecek bir proje diyebilirim ama fiyat tahmininden de kaçınmak istiyorum. Bu ölçüde bakarsak arkadaşlar 34 milyon adet WCT var. BNB özelinde gidiyorum. FDUSD ve USDS'nin karı tabii ki de az oluyor. FDUSD demişken FDUSD krizi de Binance çok güzel bir şekilde arkadaşlar bu krizi de atlattı. FDUSD pegi bozulmuştu ama yavaş yavaş bu krizi de atlattılar. Bu Launchpool'la beraber zaten FDUSD'ye geçiş olacağı için bu krizi atlatılmış oldu.
BNB özelinde 34 milyon dolar dağıtılacağını düşünürsek ben normalde 18-19 milyon kilit oluyordu. Bunda diğer aktivitelerden dolayı herhalde 16 milyona kadar düşecektir. Bu da 2 ile çarparsak BNB başına 2 tane WCT düşecektir diye düşünüyorum. 2'den fazla bile düşebilir. Yani BNB başına arkadaşlar bu launch pool'da en azından 2 dolar, belki de işte piyasa iyi olursa 4 dolara 5 dolara çıkabilecek bir kar var. Son launch pool'lara bakarsak ortalamanın bir tık üzerinde bir kar diyebiliriz. Ama kötü piyasada BNB'nin fiyatını tutmaya yeter mi? Yetmez. O yüzden BNB'nin, yani bu launch pool'a katılabilmek için BNB almak birazcık riskli olur. Bunun dışında BNB'ye daha teknik odaklı bakıp ona göre hareket etmekte fayda var diyelim. Trust Wallet benzer bir proje. Onun market cap'ı 300 milyon dolar. O 300 milyon dolar iken Wallet Connect'in 2 dolara geçmesi de çok imkansız değil de diyebiliriz ama dediğim gibi piyasa çok sarsıntılarda. Şimdi arkadaşlar bir fırsat daha var. Son zamanlarda ben de abone özel X'te abone özel tweetlerde atıyorum. Neden hocam genel atmıyorsunuz derseniz yani şöyle katıldıkça fiyatı düşüyor. En azından abonelere özel hatırlatma yapıyorum. Zaten onun dışında duyuru kanalımdan yazıyorum. Wallet Connect Twitter hesabını takip ederseniz zaten yayınlıyorlar. Bunlara maksimum 3 BNB ile katılıyorsunuz. Bugün de bir sınırlama getirmişler. İşte son 7 gün içinde BNB'leriniz olması gerekiyormuş. Burada 40 dakika 1 saat gibi bir süre oluyor. Bu 1 saatte bu mobil uygulamada Wallet, Binance Web3 Wallet kısmına girdiğinizde, işte bu ayrıntıları bilmiyorsanız Telegram kanalıma gelebilirsiniz. Girdiğinizde arkadaşlar bu ön satışlara katılabiliyorsunuz. 20 dolar, 30 dolar, 40 dolar havadan para veriyor ama işte BNB zararını da iyi düşünmek lazım. Ben bunu kimlere öneriyorum? Zaten elinde BNB olanlara öneriyorum. Ama zaten elinde BNB olanlar için gerçekten güzel bir kar oluyor. Yani ay başından beri, geçen Mart'ın başından beri herhalde 500 dolara yaklaştı yani. Güzel bir kar. Buna katılmanızı öneririm diyeyim arkadaşlar. Bu yüzden dediğim gibi Telegram kanalımı takipte kalınız. Bunun dışında mega droplar devam ediyor. BNB tutanlara, elinde stake edenlere tekrardan karlar var. Bu da BNB fiyatının en azından diğer proje coinler gibi düşmesini de engelliyor. Bu da pozitif diyelim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kripto videolarına bir de genel bir analiz videosu da yapacağım. Onu da söyleyeyim. Devam edeceğim. Ayhan Kayan Ekonomi yazarsanız Instagram hesabım da var. Onu da takip edebilirsiniz diyeyim. Söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen kendinize iyi bakınız. Esenle kalınız.